Çıkmıştı Didier Drogba ve Selçuk'un penaltı çekişmesiyle. Didier Drogba'nın yaptığı kurtarışı da kameraman arkadaşım Şampiyonlar Ligi'nde takıma çok büyük katkı verecektir. Chelsea eşleşmesini en büyük heyecanla bekleyen isimlerden bir tanesi hiç kuşkusuz ki Didier Drogba, yıllarca formasını terlettiği İngiliz ekibine karşı Galatasaray'la birlikte mücadele edecek. Ufuk'un şutunda birazcık zorlandı Didier Drogba bu kez. Galatasaray dün Antalyaspor'la Atatürk Olimpiyat Stadı'nda yaptığı maçtan sıfır sıfırlık beraberlikle ayrıldı. Zaten sarı kırmızılı takım mücadele öncesinde yarı finali garantilemiş durumdaydı. Rahat bir karşılaşma oynadığımızı, genç oyuncuların fazlasıyla şans bulduğunu ve bunu şahsi, şahsi kanaatimce iyi değerlendirdiklerini belirtmek gerekiyor. Belki galibiyet gelmedi ama rakibe karşı az kadrosuyla çıkan rakibe karşı iyi bir performans ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. Sarı kırmızılı takımın topa daha çok hakim olan, istediklerini sahaya yansıtabilen taraf Antalyaspor karşısında Galatasaray takımıydı. Belki istediğimiz, beklediğimiz gol gelmedi ama problem yok. Zaten yarı finali öncesinde garantilemiştik. Şimdi rakip Bursaspor olacak. İki hafta önce karşı karşıya gelmiştik Bursa temsilcisiyle arenada. Belki de sezonun bütün lig adına konuşuyorum, en iyi futbolunu müsabaka olacak. Rakip takım da daha iyi bir şekilde hazırlanacaktır ama sonuç itibariyle da müthiş bir kurtarış geldi. Bu görüntüleri ekranlarınıza taşıyoruz. Sadece hücumda değil kalede de Galatasaray'ın dünya yıldızı oldukça iddialı görünüyor. Futbolu bilmek herhalde bu olsa gerek. Ufuk Ceylan'la sık sık karşı karşıya geldiler. Sanki Didier'in kaleciliği birazcık daha ağır bastı. Bunu, belir- bunu belirtmek gerekiyor.